Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz. Buradan selamlar. PK XD'de de yeni hayvanlar var. Yani yeni kıyafetim de var. Gösterdim mi bilmiyorum ama var. Şöyle sevelim petimizi. <clears throat> Bu petim ilk petim olduğu için ona acayip kıymet veriyorum. Bu arada 25 Temmuz'da güncelleme gidecek arkadaşlar. O yüzden de çalışmamız gerek yani. O mumya kedileri almamız gerek. Ben aldım önceden, o yüzden de rahatım arkadaşlar. Ben şimdi bundan gezeceğim. Yani bu yürüyüş ondan uymuyor ya da bundan gezebilirim. Yok ama ben bu avatarımı seviyorum arkadaşlar. Gerçekten seviyorum. Şimdi gidelim bakalım. Böyle aracımızı sürelim. Şöyle. Arkadaşlar ben Toca Life'ı diğer videolarda çekeceğim arkadaşlar. Ben PKX'yi daha çok sevdiğim için oldu. Şimdi bu labirente gireceğiz arkadaşlar. Labirente girelim bakalım. Ay. Arkadaşlar şöyle girdik, tamam mı? <clears throat> Hadi bakalım. Şöyle. İlk başta arkadaşlar tabii ki de buralara geliyorsunuz. Burada da bir tane yer oluyor ama her zaman değişiyor arkadaşlar. O yüzden de her zaman bu yandakilere gitmeniz lazım. Mesela Özgür TV fan da oraya gidiyorlar. Hem de bana kızıyor şu an. Ama yalnız orası herkesin gitmek istediği bir yer arkadaşlar. Çünkü oraya baksınlar arkadaşlar. Özgür TV fanın yer çekim botusu varmıştı bu arada. Bende de var arkadaşlar. Bu beni nasıl görmüyor? Yani nasıl görmüyorsun kardeşim? Şu an arkandayım. <sighs> Neyse. Bunu bulmamız gerek yalnız. Bu böyle bulmaya çalışıyoruz. Ama ben hala bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey bulamayınca, birisi benim bulunca çok sinirleniyorum. <clears throat> Mesela arkadaşlarım yani. Bu arada konuşurken oynatmak acayip zor. O yüzden de arada sırada konuşmayabilirim yani. Çünkü hem de yakınımda birisi de şeye gitmiş yani. Yakınımda diyor. Canım. Ah ben öldüm ya. Uf, ilk baştan da ölünür mü Allah aşkına ya. Bir bakalım haritaya. Benim ya bu. Beni almışlar. Ya sadece bu sürede aha birisi yanacak. Aa yanıyor. Tamam. Tamam. Hadi gir. Ah yandı. Yandı. O zaman çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir yıldızlı 360 TL yani. Bunları gerçekte biriktirseydik şimdi zengin olmuştuk. Of. Yani bilmiyorum ama ben o şeyi pek sevmiyorum arkadaşlar. Bugün de bu sefer tek renk ne giyinme biliyor musunuz? Tabii ki de mor arkadaşlar. Şimdi mor kıyafetimizi giyelim. Yalnız birazcık geç kalmış olabilirim arkadaşlar. O yüzden ilk başta onda ne yapacağımı düşünüyordum arkadaşlar. Bu sefer de tek renk challenge oynayalım dedim. Rengi de ayarladım. Benim en sevdiğim renk mor. Tabii ki de. Hemen şöyle bir giyinelim. İlk başta bu mor. Çünkü yanaklarındaki mor simler. Şimdi bir bakalım. Ben saçım da olsun çünkü kahverengi saç daha uyumlu geliyor bana. Şimdi mor dediğin şey böyle olur ama altın bilmiyorum yani. Bu olsun bence. Bakalım. Etekte hiç resmen mor olmasaydı daha iyiydi. Yani resmen hiç mor yok. Ben kulaklık takmıyorum. Eldiven de takmıyorum. Tabii ki de bu mor. Bakalım gözlükler. Olsa olsa bunu takardım ama yalnız bu da yalnız pek yakıştıramadım. Ya da ben bunu alacağım. Gözlüğü. Bunu takardım yani. Bana bakalım. Bence gayet güzel oluyor yani ama benim ten rengime ne oldu arkadaşlar?
Biraz karardı sanki. Tamam. Arkana şunu takardım ama takmayacağım şimdilik. Ben bir şey takmayacağım ya. Çok masrafçısın. Tamamdır. Şimdi böyle kalalım. Şimdi sadece mor şeyler yiyeceğiz. Mor şeylerim nerede bulduğumu bilmiyorum ama bakın. Parti mesela mor. Oraya gidebilirim. Partide. Ya da böyle danslar yapabilirim. Tamam. Şöyle. Şöyle bisikletimizi mor da yapabilir miyiz bilmiyorum. Bir sürü paramız gider bence ama bir bakayım paraya. İnşallah yetmez. Çünkü ben bir şey şöyle bir boyatayım. Şunun boyanımı nasıl özelleştireceğim? Bakın bu morlusu, bu da pembesi. Şimdi morlusuna hepsine de param yeter ama hepsine tabii ki de harcamayacağım arkadaşlar. Yok ete bastırıp böyle kalacağız arkadaşlar. Çünkü benim paramın hepsi gider. Gitmesini istemiyorum yani ben. Şöyle şuraya 100. Nasıl bir şey? Bunu almak istiyorum. Bunu nasıl almıyor bilmiyorum. Bu 100 kristalmiş arkadaşlar. Şimdi hangisi bunun 100 kristal veriyor? Ya, bu da 100 tornavida. Şöyle bakalım yine. Olsa olsa şunu yapardım. Mağazaya git demeyelim ya. Çık. Mağazaya ayrıl yazayım. Bir türlü oradan çıkamadım arkadaşlar. Yalnız petimiz mavi. Maviye dokunamayız. Hemen mor bir petimizi çıkaralım. Üzgünüm mor kaplanım ama mor şey lazım bana. Mor lazım, mor. Ya mor yok mu? Arkadaşlar moda pembesi aslında mora birazcık benziyor arkadaşlar. O yüzden de moda pembesi ne yapacağım? Çünkü moda pembesinde biraz pembeler var. Yalnız benim mor diye mor hayvanım yok arkadaşlar. Çok üzüldüm.
Zaten ben bildiğim kadar PKX'de de mor hayvan yok. Yani. Şöyle. Arkadaşlar şimdi çıkardık. Keşke bunları da boyayabilsek ama yalnız onun sakalı gri ve simli. Yani aynı Aşko Kuşko peti yani. Aşko Kuşko'suna birisine hediye edebilirim. Birazdan da çekiliş yapabilirim arkadaşlar. Çekiliş yapabilirim. Yani Aşko Kuşkolar tabii ki de katılsın. Moda pembesi aslanını yapacağım. Zaten moda yazıyor. Bakın moda. Şimdi yapmanız gereken tek şey onu diğerki videoda söylerim arkadaşlar. Ve bugün sadece 2 tane video atacağım. Bugün çok enerjik olduğum için dersiniz ki neden sürekli video atıyorsun arkadaşlar, ben çok enerjiyim ve evde canım çok sıkılıyor. Ben diyorum ki kanalıma neden video atmıyorum diyorum. Ama yok yani. Şimdi arkadaşlar bu eserde mor bir saç yaptırmak istemiyorum yani. Böyle ten rengimi mor yapmaya bile razıyım ama onu yapmam. Mesela şu Lina rengi. Ay anne. Maya'ya benzedim ya. Maya'nın Lina rengisi. Ama Maya'nın bu şey değil miydi? Maya bence ton rengisi pembe yani. Maya çünkü pembe olmayı seviyor. Ben Maya'nın yerinde olsaydım bunu seçerdim. Ama Maya bunu seçmiş yani. Toz pembeyi. Neyse. Şöyle kendi kendime bakalım. Başka mor bir şey olursa söyleyin bana arkadaşlar. Böyle emziğe de bakalım. Yalnız emzik çok boş yani. Böyle RP yapmak için ama PKX'de de hiçbir şey yazılmıyor. Yani bunun için de çok sıkkınım. O yüzden avatarım böyle kalsın şimdilik. Aşkı kuşko. Aşkı kuşko canım moda pembesi. Yalnız ben moda pembesi aslanını pek ısınamadım. Yani ben ne orantinek'e verdim. Ben orantinek yakın arkadaşım K-pop da moda pembesi aslanı verdi. Yani aşkı kuşko olduğumu düşünüyor. Gerçekten de aşkı kuşkoyum zaten.
Şimdi arkadaşlar şimdi mor şeyler var. Mesela ağaca tırmanabilirim yani. Ama nasıl tırmanacağız? Böyle çıka çıka, ama nasıl çıka çıka? Şimdi buna zırh lazım. Benim zırhım hiç yok arkadaşlar. Bunun için para biriktiriyorum. Ya da takılar için. Arkadaşlar bakın, kanıt işte, zırhım hiç yok. Bir aralar bu zırha takıntılıydım çünkü indirime düşmüştü. 300 kristalli bu aslında. Şimdi hangisi de 300 kristali bunu alır? Şimdi ben bunun özelliğini gördüm arkadaşlar. Sadece kayıyor. Yani bunu alan kazık yemiştir. Şöyle. Bu da güzel aslında arkadaşlar. Böyle zıplıyorsun. Ha, çok havalara zıplıyorsun. Sonra uçabiliyorsun. Gördüğünüz gibi roketi de var. Bunda da sadece kayıyorsun. Bu lastik kay. Sonra da buna hangisi 200 kristal biriktirir de alır şimdi. Zengin olsam alırdım. Özgüç TV gibi. Ama alamam. Bir de bunlar 120 kristal arkadaşlar. Hepsi 120 kristal. Bir tanesi o zaman kaç kristal? Bir tanesi o zaman 90 kristal vardır ya da 80 kristal. Şimdi arkadaşlar mor şeylere dokunabilirim. Mor şey, mora benzeyen ya da lila renklere benzeyen şeylere de dokunabilirim.
Niye benim yanımda kalmıyorsun? Parfüm de almıyorsun.
Şimdi arkadaşlar videonun sonu gelmiştir. Hemen şeyimize bakalım. Videonun sonu gelmiştir aşklarım. Pek çekemedim bunu. Bence çok izlenmez. Umarım iyisinizdir. Görüşürüz.